Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda DC voltaj ölçümünün nasıl yapıldığını göstereceğiz multimetre ile. DC voltaj olarak örneği genelde pil ve buna benzer batarya gruplarını ve aküleri örnek verebiliriz. Multimetrelerin genelinde bakın şöyle V ve yanında şu şekilde düz çizgi ve kesik çizgi görürsünüz bu ölçümü yapmak için. Ölçeceğiniz cihazın voltajından emin değilseniz her zaman en yüksek voltaja getirip orada bekletin. Multimetrenin proplarından siyah olanı her zaman kom kısmına takıyorsunuz. Voltaj ölçümü yapacağımız için de bakın şurada zaten belirtmiş. Kırmızı probu da buradaki yuvaya yerleştiriyoruz. Her zaman yüksek voltajla başlamak doğru olur mu? Tabii ki doğru olmaz. Çünkü pilin voltajı çok çok düşükse 600 volt konumunda bu pilin voltajını sanki yok gibi göreceksiniz. Bakın hemen dokunduruyorum. Ekranda bir şey göremediniz. Çünkü pilin voltajı çok düşük. 2000 milivolt yani 2 volt kısmını aldığımda bakın şimdi tekrar dokunduruyorum. Kutuplarını şöyle değiştireyim daha net görün. Gördünüz mü? Bu pil şu an 112 milivolt. Şuradaki 20 volt kısmına getirirseniz de bakın. Bakın bu sefer de voltajı 0.11 volt civarında göreceğiz. Şu 1.2 voltluk pili ölçüyorum. Bakın şu an 1.27 volt. Eğer ben bu pili daha ayrıntılı voltajını görmek istiyorsam şuradaki 2000 milivolt kısmını alırsanız bakın şu an daha hassas bir ölçümde gösterdi. 1277 milivolt. Yani aşağı doğru indirdikçe hassasiyet artıyor. Pilin voltajını çok daha iyi görebiliyorsunuz. Yine 2000 milivolt alıp şu lityum pilimi ölçtüğümde bakın ekranda bir şey göstermeyecek. OL değeri veriyor. Yani bunu ölçmüyor. Onun için bir üst kademeye aldım. Bakın şu an pilim 3.90 volt. DC voltajları ölçerken artı mı eksi mi kutba dokundurduğunuzu bilmek için de bakın şu an DC'nin alt kısmında bir eksi ibaresi var. Gördünüz mü? Şu an kutuplara yanlış dokunduruyormuşum. Proplarımın yerlerini değiştiriyorum. Şu an bakın DC'nin altındaki eksi kısmı gitti. Yani şu an kırmızı probum gerçek artıya dokunuyormuş. Aynısı buradaki pilim için de geçerli. Bakın bunu 600 volta aldığımda ölçüm hiç hassas değil. Direkt 7 volt olarak gösterdi. Bir alt 200 kademesini aldığımda bakın 7.3 volt gösterdi. Daha hassas ölçmek için de hemen bir alt kademe aldım. Gördünüz mü? Şu an 7.33 volt olarak karşıma çıktı. Aynı olayı bakın böyle 12 voltluk akü için de deniyorum. 600 volt kısmında olduğu için sadece 12 volt gösterdi. Hemen 200 volt kademesini aldığımda Biraz daha hassas ölçtü. 12.6 voltu gösterdi. 20 volt kısmını aldığımda ise çok daha hassas gösterecek. Bakın 12.65 volt. İşte multimetredeki bu ayar kısımlarını rahat bir şekilde bilirseniz siz de ölçümlerinizde çok daha hassas bir ölçüm alabilirsiniz. Bu şekilde multimetrenin üzerindeki voltaj kısımlarının ayarını yaparak ölçtüğünüz bataryaların, pillerin voltajlarını çok daha hassas ölçebilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.